Şimdi mavi bir endeks bazında bakmıştık. Bak. Ben ne zaman bakmışım? Ee, burada gösteriyor. yüzde üç, yüzde üç buçuk civarı düşmüş. Ee, mavi hissesi şu şekilde. Şuralar destek. Ya şu kanalın içine girmesi lazım. Bak şu yukarıdaki yükseliş kanalının içine girmezse mavinin yol aşağı doğru olur. Endeks bazında bakın endeks bazında şuralara gelebilir. Ee, hisse burada kırmaması lazım. yüzde iki, yüzde üç civarını kırmaması lazım. yüzde üç önemli yer. Eğer yüzde üç kırılırsa aşağıya doğru gelebilir. Yani yüzde elliye kadar düşebilir. Endeks bazında bakın. Hatta şöyle yapalım, kafamız karışmasın. Bir de dolar bazında bakayım durumu ne. Yani dolar bazında da aşağıda kötü yerleri var mı? Var. Bak yüzde kafadan var ya, bak hiç çizmeden anlatayım, yüzde yirmi yedisi falan var sağlam yeri. Bak buralar sağlam. Dolar bazında da bak yüzde iki, yüzde üç. Dolar bazında da şu yüzde yirmi. Baya var ya, yani baskı seviyesi var ya. Baskı seviyesi yüzde elli bak. Görüyor musun? Baskı seviyesi yüzde elli. T L olarak bir bakayım bir. Bak şu baskı şuraya gösteriyor, anladın mı? Şu kısmı gösteriyor. Şurada bayağı bir yatay götürmüşler ya. Şuna bir düzgünce tekrardan bir bakayım bir. Hı. Şunları bir kaldırayım. Hı. Tamamdır. Bak diyor ki hisse mavi hissesi desteği, desteğindeyim diyor. Desteğimde. Tamam, destekte. Burada tutunması lazım. Tutunamazsa şuralara yoklarım diyor. Bak şuralara yoklarım diyor. Tamam, kötü yeri de söyleyeyim sana. Bak şura kötü yer. Tamam, oralara düşerse tekrardan bakalım. Şimdi bunun yukarıda yapabileceği yerleri de söyleyeyim sana. Ama bura, bak bura sağlam yer. Bak e, şeyi güncelledim. E, grafiği güncelledim. Şurada düşüş kanalı var. Bak şuradaki direnci kırması lazım. Tamam, orayı da hatta sarıyla boyayayım da kafanız karışmasın.
Hı. Normalde şurada da. Ha, tamam, onu gerek yok ona. Şimdi normal mumu alalım bir. Durumu neymiş bir bakalım. Ha, şimdi oldu. Bak gördün mü? Hı. Bak aylık grafikte bakıyorum. Bilgin olsun. Şimdi aylıkta yaparsam diyor ki yüzde on beş falan yaparım diyor. Burası benim diyor desteğim diyor. Tam bulunduğu yer destek. Şurada da bir ara direnci var. yüzde beş buçuk. Bak maviyi anlatıyorum hemen. Hemen bulunduğu yer destek. Tepki yaparsa, yani tepkiye devam ederse yüzde beş buçuk ve yüzde on dört buçuk civarı bir tepkim var diyor. yüzde on dört buçuk yaparım diyor. O dirence takılmazsam diyor. Maksimum göreceği yerde yüzde yirmi yedi ama oralar kırılması lazım. yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz görebilirim diyor. Ama şu düşüş direnç var ya, direnç. Direnci kırması lazım. Aşağıda düşerse ne düşer? Ona da bakalım. Hemen bulunduğu yer destek yüzde iki buçuk. yüzde iki buçuk destek. Düşersem sağlam yerim diyor ki yüzde on bir buçuk. yüzde on bir buçukta sağlam desteğim var diyor. Teminatım ise yüzde otuz iki diyor. Bak teminatım yüzde otuz iki. Yani maksimum düşeceği yer ama orada tekrar bir teyitlemek lazım. Şimdi şey olarak bir bakalım. İleride bir hedef falan var mı? Ona da bakayım. Ya dolar bazında şu anlık bir hedef falan gözükmüyor. Mavi hissesinde. Şu anlık pek hedef falan gözükmüyor. Bilgin olsun. Ya görünen o yani. Göründüğü şekilde anlatıyorum. Ha, tahtacı alır spekler mipekler bilmem ne yapar. Dalavere çevirir, orası ayrı. Şimdi gelelim hissemizin durumuna. Şimdi düşerse eğer, şu ilk önce aşağıyı söyleyeyim. Düşerse eğer yüzde iki buçuk yetmiş buçuk T L. Bak şimdi yetmiş buçuk T L'si var. yetmiş T L elli kuruş yani. Orası destek, ara destek ama sağlam desteğim diyor ki yüzde on bir buçuk diyor bak. yüzde on bir buçukta sağlam desteğim var diyor. Yani altmış dört T L bak. altmış dört T L'de sağlam desteğim var diyor. Teminatım ise şu anlık teminatım diyor ki yüzde otuz iki.
Oralarda tutunmasam kırk dokuz elli T L. Bak ben ona elli T L diyeyim de ondan sonra düşerse tekrardan elli T L'ye kadar düşebilirim diyor. Kötü yerim orası diyor. Çıkarsa, tepki yaparsa yüzde beş buçukta ara direncim var diyor. Orayı kırmam lazım diyor. yetmiş altı buçuk T L. Orayı kırdıktan sonra test edeceğim yer yüzde on dört buçuk. seksen üç T L. Bak seksen üç T L'ye kadar zorlarım diyor. Bu yetmiş altı buçuk T L'lik direnci kırarsam diyor ki seksen üç T L'ye kadar zorlarım diyor. Ve yukarıda görebileceğim şu anlık tepe noktam doksan iki T L. Tamam. Yani hisse anlayacağım doksan iki T L ile elli T L arasında şu an. Ha, daha da aşağı kaydırabilirler ama bakmak lazım orada. Veya buralara kırar yukarı doğru götürürlerse orası ayrı bir şey. Çünkü bak T L bazında normalde şurada da şey var bak bu hissenin. Bak şurada görüyor musun? Bak gidebileceği seviye var mı? Var. Yok değil. Ha ne gidebilir? yüz, yüz lira. Ama, ama bakmak lazım işte ya. Onu takip etmek lazım. Şimdi mavi hissesini de bitirdik. Başka ne var?